İlçemizde böyle bir faaliyeti Sayın Kaymakamlığın himayelerinde, müdürlüğümüzün ve belediyenin koordinatörlüğünde bir program yapmak istedik. Bazen böyle insanlar burnun ucundaki şeyleri göremezler ya. Mesela ben onlardan olmak istemediğim için çok bu alanda yetişmiş bir kardeşimiz var. Ali Şahin, benim çocukluk arkadaşım, değerli kadim dostum. Dünyanın her tarafında seminerler veriyor. Dedik ki Çamlıhemşin'de neden böyle bir şey yapmayalım? Sağ olsun o da bizi kırmadı. Hatta biz böyle bir organizasyon yapınca Sayın Kaymakamımın himayelerinde e, bu sefer bütün Karadeniz coştu. <laughs> Ali şimdi beşinci seminer mi? Beşinci seminerini burada veriyor. E, ona da hoş geldin diyorum Ali'cim. E, onur duyduk. E, sözü çok uzatmaya gerek yok. Bugün bir panel gerçekleştireceğiz. Bu panel tabii ki tamamen bilgilendirme amaçlı. E, bu size sadece akademik bir e, katkı sunacak. E, girişte e, bütün ilçelerden gelen arkadaşlarımızla e, onu konuştuk. E, ben de uzun yıllar, benim ekip arkadaşlarım da burada, Akut da burada. Yıllarca birlikte çalıştığım ekip liderimiz Güçlü Bey de burada. E, tabii gönül ister ki e, hiçbirimiz bir şey yapmak zorunda kalmayalım. İnşallah doğal afetler yaşanmasın, kimse kaybolmasın, kimse yaralanmasın, kimse birilerine ihtiyaç duymasın. Biz de sadece bunu güçlü bir done olarak tutalım isteriz. E, ne yazık ki ülkemiz e, deprem bölgesinde, onun dışında insanların yaşadığı her yerde arama kurtarma ihtiyaçları dünya standartlarında olacaktır. Hepiniz tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ee, böyle bu ilçede böyle bir şeye ev sahipliği yapmış olmaktan da Sayın Kaymakamımızın himayelerinde çok mutluluk duyduk. Sayı, katılım oldukça güzel. Ee, keyifli dinlemeler, izlemeler diliyorum. Ve açılış konuşmasını yapmak üzere ilçe kaymakamımız Sayın Serkan Büyük'ü davet ediyorum. Sayın Kaymakamım arz eder.
Çalışma arkadaşım, Gençlik Spor Müdürüm, kıymetli mesai arkadaşlarım, kıymetli hemşerilerim, ilimizin farklı ilçelerinden buraya gelen çok değerli gönüllü arkadaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle ben Ali Hocama çok teşekkür ederim bizi kırmayıp buraya geldiği için. Ee, hepiniz gönüllü olarak bir dernek kurdunuz. Bunun daha öncesinde hepimiz zaten biliyoruz. Ülke olarak çok acı tecrübeler ediniyoruz maalesef. İnşallah Engin Hocam'ın dediği gibi bu bilgilere hiç ihtiyacımız olmaz ama e, en azından teknik olarak da bazı konulara değinmek, bazı konularda bilgi sahibi olmak hepimiz açısından iyi, iyi olacaktır. E, biliyorsunuz bakanlığımız Koordinasyonunda, İçişleri Bakanlığı koordinasyonunda Afat Gönüllülük Projesi e, tüm ülkemiz çapında zaten başlatılmıştı. Rize özelinde konuşacak olursak, burada İDAK'tan arkadaşlar var sanırım. Hoş geldiniz. E, Rize özelinde konuşacak olursak, e, çok güzel bir örnektiniz en başında. E, İDAK kurandan, bugüne getirenden, vesile olan büyüklerimizden, sizlerden, hepinizden Allah razı olsun. E, Rize iline de ilham olmuş oldunuz böylelikle. Sayın Valimizin talimatıyla, destekleriyle diğer tüm ilçelerimizde de arama kurtarma derneklerinin kurulmasına vesile oldunuz gönüllülük esasına göre. Ben o yüzden size ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Öncelikle e, özveriniz ve cesaretinizle öne çıkan kişilersiniz. Bu gönüllü dernek adı altında e, ekipler kurarak ya da bu işe kendinizi adayarak sizler sadece hayat kurtarmıyorsunuz, aynı zamanda e, güven duygusu da oluşturuyorsunuz. E, bulunduğunuz bölgelerde, ülkemizde, farklı coğrafyalarda ya da farklı bir yerde afet olduğunda oraya gittiğiniz zaman e, bunu zaten sizler bizden daha iyi biliyorsunuz. Eminim burada e, Akut'tan da arkadaşlar var. E, hani daha eski, daha tecrübeli olması hasebiyle ve ülkemiz çapında büyük bir dernek olmasa, sivil toplum kuruluşu olması hasebiyle söylüyorum. Sizler bunu benden daha iyi biliyorsunuzdur, tecrübe etmişsinizdir mutlaka. Yapılan her bir faaliyette insan hayatına dokunabileceğinizi aklınızdan çıkarmayın. Dediğim gibi bunu yeni dernek kuran ya da yeni derneğe gönüllü olarak katılan arkadaşlar belki tam olarak anlamayabilir ya da tecrübe etmemiş olabilirler ama içimizde dediğim gibi eminim ki bunu çok fazlasıyla çok net bir şekilde tecrübe eden arkadaşlarımız da vardır. Evet, kar ve çığ konusuna gelince ülkemizde özellikle bu konularda bilgi sahibi olan kişiler çok az gerçekten. O, Ali Hocam sayılı insanlardan biridir bu konuda. Yani biz e,
Üç kişiden birisi.
biz bu konuda zaten e, farklı uluslararası kuruluşlarla da çalışma yap, yapmıştık ya da yapmaya bir ara çalıştık ama e, inşallah farklı seviyelerde de bu eğitimleri alabilmeniz için Sayın Valimizin e, talimatıyla, liderliğiyle inşallah e, o imkanlar da sağlanacaktır diye düşünüyorum. Zaten e, hepiniz Rize'yi benden daha iyi biliyorsunuzdur. Kar ve çığ konusunda mesela geçen sene İkizdere'de bir çığ olmuştu. Özel idare ekiplerimiz çığ altında kaldılar. E, bölgemizin e, bu da acı bir gerçeklerinden bir tanesi. Her ne kadar e, şu an çığ bölgelerinin çoğunda yerleşim olmasa da, kışın kapatılmış olsa da e, Allah korusun olabiliyor bazen, başımıza gelebiliyor. Bu da bu bölgenin e, artık güzelliği mi diyeyim, acı tarafı mı diyeyim, e, ta, tatlı tuzlu bir e, bize bir ortam katmış oluyor. E, çığ konusunda <clears throat> e, bir de şöyle bir durum var. Bunların hepsini zaten e, illaki hepimiz e, öğrendik, bir yere gideceğiz, illaki hepimiz çığın altında e, arayacağız diye birini arayacağız ya da faaliyet yapacağız diye bir şey yok ama <clears throat> bu konuları bilmek Rize özelinde, Rizeli olarak en azından e, bu konulara hakim olmak sizi her zaman ayrıcalıklı kılacaktır. Bundan ben eminim. E, şunu da unutmayalım. Ben hani sözlerimi fazla uzatmayayım. Ali Hocama e, sözü bırakalım. Ben de biraz eğitime katılmak istiyorum. E, son olarak da şunu söyleyeyim. Hani şunu hiçbir zaman unutmamamız lazım. Doğanın, doğal afetlerin zorluklarına karşı en büyük gücümüz her zaman bilgimiz ve dayanışmamız olacaktır. Ben katıldığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.
On kişilik ekip var, hoş geldiniz. Jack var aramızda, hoş geldiniz arkadaşlar. Akut var, benim ekibim, hoş geldiniz. Ee, Karader değil mi? Doğru okudum. Karader, Kalkandere, İyak, İyak, ee, Atak var, Ardeşen değil mi? Hoş geldiniz arkadaşlar. İdak var yine. En eskileri, gönüllülerde en eskileri sizsiniz değil mi? Evet. Ayrıca Sayın Kaymakam dediği gibi örnek olmanız da bizim için önemliydi. Çaydosk var. Çaydosk? Hayır. E, Çaydos'tan kim var? Tamam. E, bir de bizim Çamlıhemşin'de Çakut var. Ben de onun e, üyesiyim. Bir de Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi'nden arkadaşlarımız var galiba. Hoş geldiniz. Ben Sayın Kaymakam'ın izniyle e, Ali Bey'i e, sahneye davet ediyorum. Sahne sizin Ali Bey.
Başlayarak karın ne olduğunu biliyoruz ama bizi ilgilendiren kısımları da konuşuyor olacağız. Ee, başlamadan önce herkes şeyi söylüyor. Diğer oturumlar veya yaptığımız sunumların çoğunda bu adam kim konuşuyor, niye kendini tanıtmadan hemen e, farklı konulara giriyor deniyor. Bunun sebebi şu. Bundan önemli bir konu var. Ne biliyor musunuz? Acil durum.
Şu anda bir salondayız ve biz bu salonun içerisinde yaklaşık üç saat gibi bir süre çok güzel konular konuşacağız. İnteraktif konular konuşacağız ve karşılıklı soru cevap yapacağız. Videolar, fotoğraflar, resimlerle ve benim anlatımımla dolu olan bir programı tamamlıyor olacağız. Ama bunun öncesinde salonla ilgili e, acil durum kısmında bilgi aktarmak gerekiyor. Nedir acil durum? Burada acil durum ne olabilir? Şöyle söyleyeyim. Burada bir kapalı salon. Yangın çıkabilir. Elektrikten kaynaklanan bir tehlike olabilir. Veya herhangi birimize bir şey olabilir. O zaman acil eylem planı dediğimiz bu plan doğrultusunda çalışma yapıyor olmak lazım. Ve içerimizde sağlıkçı veya ilk yardımcı olan kişiler var. Onlara öncelik tanımalıyız. Ben de bir ilk yardımcıyım ve uzun yıllardır, çok uzun yıllardır arama kurtarma gönüllüsüyüm. Yani kendimden çok kısa da bahsedeceğim. Orada da detayları anlatıyor olacağım sizlere. Bir diğer konu acil çıkış. Acil çıkışımız zaten çıkış kapımız burada. Acil çıkış dediğimiz zaman asansörü kullanmadan merdivenleri ve arabaları park ettiğimiz yerde toplanma yerimiz. Burayı hani sunum esnasında bir şey oldu. Deprem bölgesi değiliz. Fay hattında da değiliz ama sallanabiliriz. Biliyorsunuz bundan aylar önce bir deprem oldu. Panik yapmadan, koşmadan dışarı çıkıyor olacağız ve orada toplanacağız. Daha sonra da bizim salonumuzun, Engin Müdürümün buradaki planlamasına uyuyor olacağız.
Çıkalım mı hocam?
Yok, çıkmayalım. <laughs> Lavabolar konusunda burada sizden destek alsam bir arkadaşımızdan nereleri kullanabilirler?
Hemen yan tarafta var. Alt, altta var.
Hemen yan taraf.
Arkada var.
Ee, yani arkadaşlarımız var, sorarsanız bilgi verirler diyeyim, daha doğru olur. Benim eksikliğim bir özür dilerim.
Yok, şeyler var. E, tabelalar var. Şey evet.
Tabelalarda var, tamam. Toplanma yeri dediğim gibi dışarıdaki araçların olduğu yer. Panik yapmadan çıkarsak daha iyi olur.
Zaten e, ilçemizin toplanma alanı da bizim e, şey bahçemiz. İlçenin e, acil durum toplanma alanı da.
Ana toplanma alanımız.
Ama evet.
Tamam. Ee, sigara konusu, sigara zaten biliyorsunuz sporla örtüşen bir şey değil. Ama sigara kullanıyorsanız da lütfen dışarıda sigara alanında sigara için. Ee, bir diğer konu da telefonlarınızı lütfen sessiz alın. Hatta ben de kontrol edeyim. Ben derken kendim de unutabilirim. Ne, sessizde. Acil konuşmanız gerekirse çıkabilirsiniz. İki ara oturum, e, oturum arasında e, mola veriyor olacağız. E, bunu işte soluk. Bu bölümde teşekkür bölümümüz. E, öncelikle kaymakamlığımıza gerçekten teşekkür ediyorum. Beni misafir ettikleri için. Yani böyle bir organizasyonun yapılmasındaki sayı gerçekten iyi. Yani salonumuz büyük olduğu için belki gözükmüyor ama katılımcı. Ee, tek şöyle bir şey söylemek isterdim. Keşke sivil halktan da katılım olsa.
E hocam biz sivil halkız.
Yok, siz de resmi kurumda çalışıyorsunuz. Burada sivil olan belki Bülent var.
Ali Hocam <clears throat> karşılaştığımızdan hoş geldiniz. Söyledik.
Hoş bulduk.
Aslında en önemli kısmıydı. Alanda yaşıyoruz ama şöyle bir özelliğimiz var. Siz de buralısınız, akrabamsınız. Biz herhalde kendine çok güvenen insanlarız.
Evet, kışın şöyle söyleyeyim.
<laughs> O yüzden böyle bir bilgi ihtiyacı biz hallederiz yani.
Buranın, ya bir kendi şivemizle söyleyeyim.
Zaten.
Kışın fışkı taşırken bile çığa kapılabiliriz.
Evet. <laughs> Yani aslında çok iyi olurdu. Ee, yörede çünkü kışın da çok e, yaylalara, dağlara faaliyetler düzenliyorlar. Amatörce olsa da yöre insanı. E, keşke biraz daha sayımız fazla olsaydı. E, teşekkürler.
E, bu bilgiler gerçekten böyle e, zor ulaşılabilen bilgiler. İleride on yıl sonra farklı şeyler konuşacağımıza eminim. Temellerini atabiliyorsak ne mutlu. Biz ilk Çamlıhemşin Doğa Sporları Kulübü'nü kurduğumuz zaman ilçemizde o zamanın Vali Bey'in destekleriyle ve kaymakamlığın da bir tarafımız bizim aslında kaymakamlığa bağlıydı o dönemlerde. Özel Kalem Müdürü bizim yönetim kurulu üyemizdi. O zaman e, kendi yani Çamlıhemşin'deki kişilerin bize bakışları çok farklıydı. Ama yürümeye başladıktan sonra daha farklı şeyler olmadı. Daha öncesinde biz bunu Rize'de yaşadık ki e, İmdat Hocam burada, hoş geldin tekrar. E, aynı şeyler, şimdi zamanla oluşan şeyler, bu bir kültür meselesi. Bunu her birey olarak sorumlulukla aktarıyor olmamız lazım. Ben devam edeyim. Ee, umarım belediyemden de gelen olur. Ee, belediyemize de teşekkürler. Ee, sona bırakıyorum müdürüm. Yine Çamlıhemşin Doğa Sporları Kulübümüz ve Gençlik Spor'a, ilçe müdürümüze gerçekten çok ama çok teşekkür ediyorum. Her konuda hem telefonla hem diğer konularda e, destek olduğu için. Bir diğer de kayak takımımız ciddi güzel bir başarıyla Erzurum'dan geri döndü. Onları da kutluyorum. E, bizim için e, gurur verici. E, iki tane Outdoor Akademi bu sunumların sponsoru. E, diğer Ovlak'ta yine destekleyenlerden e, bir firma diyelim. Sunumumuzda neler var? Açılış konuşmalarımızı tamamladık. Kardan bahsedeceğim, çığ oluşumundan bahsedeceğim. Ama bunu profesyonel olarak algılamayın. Bilinçlendirme olarak. Kurtarma ekipleri bambaşka kategoride. Onlara da arada yine değiniyor olacağız. Ee, tehlikelerden ve değerlendirmeden, çığ derecelendirmesinden bahsedeceğim. Yani şöyle söyleyeyim. Normal sıradan çıktınız, hafta sonu Ayder'e gittiniz. Ayder'e gittikten sonra dediniz ki ya biraz daha gideyim. İlerlediniz ve orada karın yapısı hoşunuza gitmedi. Oraya nasıl bir değerlendirmeyle bakmanızı sağlıyor olacağız aslında. Yani bu bilgiler kurtarma ekipleriyle beraber normal hayatımızda da lazım. Yani kışın bahçeden lahana koparmaya gideceksiniz. Çığa kapılabilirsiniz. Az önce fışkı taşımaktan bahsettim. Aynı konu. O yüzden keşke e, yani köylerimizden katılımcı. İleride belki daha büyük, daha kapsamlı yapıyor oluruz bu konularda da yine.
Çığ testlerinden bahsedeceğim. Sizlere çığ testinin nasıl yapıldığını anlatmayacağım. Çığ testinin nasıl yapıldığını gösteriyor olacağım. Yani mantık olarak e, yaklaşım e, ve nasıl davranıldığı, normal kişilerin, sporcuların nasıl bir test yapması gerektiği, profesyonellerin nasıl yapacağından bahsedeceğim. Ekipmanlardan bahsedeceğim. Yani burada en az olması gereken ekipmanları da getirdim peşime. Birkaç malzeme yok. Bir airbag dediğimiz çantamız yok. Ki benim airbag'imin süresi dolduğu için yeniden alamadım. Ee, bayağı bir şey, yani yurt dışından gelen malzemeler, bizde olmayan. Ee, çığ oluşumunda hayatta kalmadan bahsedeceğim. Yine arama kurtarma. Burada size bir video izletiyor olacağım. Bu video yaşanmış bir çığ kazasının film haline birebir kendi çekimlerini daha sonra filme çeviriyorlar adım adım ve o, o arkadaşımız benim de çok samimi çocukluk arkadaşım iki yıl önce hayatını kaybetti bir çığ kazasında, Mustafa Tekin, onun videosu ve bunu konuşuyor olacağız. Belki de Türkiye'nin en iyi kar ve çığ uzmanlarından bir tanesi. Ee, kış faaliyetlerinde risk değerlendirmesinden bahsedeceğiz. Bir tane fotoğraftan bahsediyor olacağım ve fotoğraf üzerinde soru cevaplarla sonuca gideceğiz. En sonunda e, kapanış yapacağız. Soru cevabı sona aldım ama siz son olarak düşünmeyin. Soru cevabı istediğiniz alanda, istediğiniz noktada soru sorabilirsiniz. Bu arada yabancı değilim, Çamlıhemşinliyim. Üç Paraköy eski ismi, yeni ismi Sırt Mahallesi'ndeyim. Ee, iki bin altıya kadar da Çamlıhemşin'deydim. iki bin altıdan sonra da Çamlıhemşin dışında yurt içi, yurt dışı birçok yerlerde, alanlarda bulundum. Geldik asıl sorulan sorulardan bir tanesi Ali Şahin. Ali Şahin kimdir? Ee, bizim ailenin lakabı Şarbekler. Şimdi bizimkiler kendi arasında konuşurken e, Şarbek'in Ali'dir da. Evet doğru. Ama bunun yanı sıra ne var? Farklı tabii oluşumlar da var. Ee, bin dokuz yüz doksan iki yılında dağcılığa, aslında doksan bir yılında dağ rehberliğiyle başladım. doksan ikide dağcılık sporu ve doksan yedi yılında da Türkiye Dağcılık Federasyonu'nun ilk eğitimine gittim. Ve ondan sonra süreç başladı. Ee, şu anda da Uluslararası Dağcılar Birliği'nin Güvenlik Komisyonu Türkiye de- delegesiyim. Yani dünya genelinde on dört kişi var. Bir tanesi de Türkiye delegesi. Onu da iki bin on dokuzdan beri ben o hizmeti sağlıyorum. Burada da tamamen kullanılan ekipmanların standartizasyonla ilgili bir çalışma. Aynı zamanda e, bu işin endüstriyel tarafı İRATA'nın Orta Doğu Avrupa Komite Başkanlığı'nı yapıyorum. on beş ülke kırk beş tane firmanın bağlı olduğu komitede iki yıl süreyle başkanlık seçimi yapılıyor. Ee, geçtiğimiz yıldan bu yana da ben devam ettiriyorum. Aynı zamanda Dağcılık Federasyonu'nun, Türkiye Dağcılık Federasyonu'nun beşinci kademe dağcılık antrenörü ve teknik direktörüm.
Dağ kayağı antrenörü, ee, yine spor tırmanış antrenörü, dağ kayağı hakemi, buz tırmanışı. Bu konuyla ilgili de Kanada Çığ Birliği'nden e, alınmış seviye iki kar ve çığ uzmanlık sertifikasına sahibim. Yıl iki bin on bir, ben ve bir arkadaşımın uluslararası düzenlediğimiz bir organizasyon. Yani Türkiye'de on üç tane çığ uzmanı var şu anda resmi belgeli olarak, biri de benim. Daha sonrasında birçok aslında faaliyetler yaptık ama sertifikasyona dayalı bir şey yapamadık. Bundan sonraki süreçte inşallah konuştuk ve güzel bir altyapıya belki de örnek olacağız, e, ülkemizde de. E, Oğlak firmasının kurucusuyum. Outdoor Akademi'nin de aynı şekilde kurucusuyum. Aslında sponsorlarımızın sahibi e, diyebiliriz. Çok fazla detay bilgi aktarmak istemiyorum. Ee, yani çok da sevdiğimi söyleyemem kendimden bahsetmekten. Ee, önemli olan yaptığımız işler nedir karşılığı? Kar nedir? Nasıl oluşur? Şimdi diyeceksiniz kardır da. Evet, kar. Şimdi karla çığı birleştirebilmemiz için bazı konuları iyi biliyor olmamız lazım. Nedir mesela bunlar? Hemen bakalım. Birincisi, bir yağış şekli olduğunu bilmeliyiz karın. Ama buradaki yağış şeklinin e, yeryüzünden buharlaşmanın, daha sonra tekrar geriye dönüşümde bir yoğuşmanın olması. Burada aklımıza bir sıcaklık gelmek zorunda. Kar yağması için sıfır dereceye ihtiyaç var. Diyeceksiniz ki sulu kar yağıyor da. Evet ama sulu kar, bakın adı üzerinde sulu kar. Aslında onun gerçek ismi sulu sepken. Sıfır derecenin üstünde ise sulu kar yağar ama sıfır ve daha aşağıda bir sıcaklıktaysa bizim dağda da veya yaşam alanlarında da kristal yapıdaki kar, doğru kar şeklinde aldığını söylüyoruz. Şöyle bir süreci var bunun da. Aslında buz kristalleri e, parçacık olarak yoğunlaşıyor ve bir yer çekimi kuvvetiyle aşağı doğru iniyor. Bu aşağı inişte değişimler başlıyor. Değişimler niye başlıyor? Sıcaklık ve o yoğuşmalarla devam ediyor. Evet, çok özel iki tane bilgi vereceğim. Bir, milyon kar tanesi yeryüzüne inene kadar hiç birbirine dokunmuyor. Bir diğer konu, milyon tane kar tanesinin hiçbiri birbirine benzemiyor. Birebir aynısı değil. Ve en son altıgen kristal olacak şekilde bir yapıya bürünüyor. İşte bu bizim için önemli.
Burada bu tamamen daha ileriki üst seviye eğitimlerde analiz okuduğumuz bir bölüm var. Sadece bilelim diye koyduğumuz şu anda. Burada iki tane önemli konu var. Bir sıcaklık, bir diğeri de yükseklik. Şöyle düşünün. Türkiye'de kayak tesisleri neden hep belirli bir yüksekliğin üstündedir?
Kar yağışı olduğu için. Deniz, deniz seviyesinden yüksekte daha hızlı kar yağar.
Hava sıcaklığı.
<laughs> Dün böyle bir soru sordum. Trabzon'da biri ne dedi biliyor musunuz? Daha aşağı kayacak yer olmadığı için. <laughs> Şimdi şöyle, buradaki konu aslında sıcaklık ve yükseklik. İki tane önemli konu var. Ve Türkiye'de genelde kayak tesisleri dokuz yüz metre ve üzerindedir.
Sıcaklığın sıcaklığın
Yükselmiş. Kar erimemesi için.
Düşmesi gerekir.
düşmesi gerekiyor ki.
Kar yapısı bizim için çığ oluşmamasını sağlayacak olan konu karın kristal yapısının bozulmamasıdır. Şimdi birazdan bunu da değerlendireceğiz. Hoş geldiniz.
Kolay gelsin. Hoş geldin kardeşim.
Alacağım.
Bütün kar tanelerinin altı tane uç noktaları var. Bu aslında taze kar dediğimiz günlük kar. Hani diyorum ya, kışın eskiden çok fazlaydı da şimdi bilmiyorum. Kara lahana, lahana toplamaya gideceğim bahçeden. E, gördüğünde bakıp inceleyebileceğin kar olabilir. Fuşki taşırken gideceğin yerde yine olabilir yani. Bakın aslında buzdan başlayıp küçük kristal yapıdan en son şunu görebiliyorsunuz. Çok güzeldir. Böyle eğer ilk kar, bundan sonra belki bunu dinledikten sonra ilk kar yağışında elinize alıp inceleyeceksiniz. Meraktan bakacaksınız. İnanılmaz şaheser bir görseli var. Şimdi geldik yapılarına. Bakın bunların hepsi altıgen farklı kar çeşitleri. Dedim ya, milyonlar tane kar iniyor aşağıya. Kar tanesi iniyor ve hiçbir birbirine benzemiyor. Bununla beraber hiçbir birbirine dokunmuyor. Tabii ışık biraz net değil ama burada bir aslında diyagram var. Ne yapıyor? Sağa doğru gitmiş oklarla. Birincisi taze kar, günlük kar. Yani formu bozulmamış kar. Bu bizim için önemli mi? Evet, çok önemli. Taze karın tutunması, birbiriyle kaymayı ortadan kaldırması çok çok değerli. Ve sonrasında bakın bir günlük kar artık formu bozulmaya başlıyor. Kendi o orijinalinden uzaklaşmaya başlıyor. Beş günlük.
on beş günlük. Bakın yapı artık gidiyor. yirmi beş günlük. Sunumda yok ama ellinci günden sonra karın formunun tamamen bozulduğunu görüyoruz. Bizim için, yani kar uzmanları için en tehlikeli kar şeklidir. Bilye kar dediğimiz. Artık tutunamaz, yuvarlanır. <laughs> Biz eğer çığı, de, çığı değerlendirmek istiyorsak, iyi bir şekilde bir yere koymak istiyorsak öncelikle bu yapıyı biliyor olmamız lazım. Yani taze kar, günlük kar ve her geçen gün o kar tanelerinin deforme olduğunu.
Peki e, hava ısısına mı göre koruyor yoksa diyelim hep eksilerde. O değişimler oluyor mu yoksa gün aşımına göre mi değişim oluyor?
Tamamen dediğin doğru abla. Güneş, ondan sonra ısı, nem o değişimin faktörlerinden.
Evet. Eksiler hep aynı olursa değişimler olmaz tabii.
Eksi olsa da çok güneş görüyorsa yine formu bozuluyor. Ama hiç güneş görmüyor, nem yoksa bu bahsetmiş olduğumuz beş günlük süreç hiç bir taze kar gibi kalabilir ama sonrasında tekrar bozulmaya başlıyor. Ee, ilk sunumda, yani bu dönemdeki ilk sunumumuzda şöyle bir şey vardı. Ya yirmi beş gün hiç e, yağdı ama daha sonra hiç kar yağmadı. E, sonrasında kar yağdı. Bu bir çığ riski midir? Burada çok kesin bir şey söyleyemeyiz. Neden? Yağan karın, yağan karın yağdığı yükseklik önemlidir. Eğim önemli. Sıcaklık önemli. Bunlar hepsi faktör.
Rüzgar.
Ama rüzgar ve burada şöyle bir şey demek lazım. Burada en dikkat edeceğimiz şey ne biliyor musunuz? Durmadan, hiç durmadan otuz santimin üstünde kar yağıyorsa yüzde yüz çığ tehlikesi var. Geçen sene Dağ Kayağı Şampiyonası yapılacak Cimil'de baş hakemliğini yapıyordum orada. Öncesinde iptal olan kısımda bir e, iş makinesi çığda kaldı mesela. Orada biz şunu söyledik. Ciddi bir hava ısınması var. Ve ısınma demek kar yapısının bozulması ve eğim de olduğu için kayma başlayacak. Bu bir risk. Bunun sebebi işte karın orijinal formunun bozulması. Kar çeşitlerine bakalım. Adana'daki kar yapısı da farklı. Neden? Altıgenden bahsetmiyorum. Formunun bozulmasıyla beraber. Mesela kayak konusunda Kaçkar'daki karın çok iyi olduğunu söylenir. Sebebi nedir biliyor musunuz? Alt tarafta orman örtüsünün olması ve yukarıya onun etki ediyor olması gibi. Ya burada da konuşacağız.
Geçmiş olsun diyelim.